Ege ile Gaga. Yeni ay. Teleskobun yeri iyi. Defterim de yanımda. Güneş gözden kaybolup ay ortaya çıkınca gözlemime devam edebilirim.
Ha, Ege, Ege, bu hazırlıklar niçin böyle? Hava da kararmak üzere.
Ben de havanın kararmasını bekliyorum Gaga. Günlerdir ayı gözlüyorum. Sonra da bu deftere resmini yapıyorum. Bakmak ister misin?
İsterim Ege, çok isterim. Burada kocaman bir ay var. Sonra biraz küçülmüş. Yarısı nereye gitmiş?
Bilmiyorum Gaga.
Ha, güzel bir teleskop. Ayı teleskop olmadan da görebiliriz Ege.
Teleskobu ayın yüzeyini incelemek için kullanıyorum Gaga. Bakalım ay bugün nasıl görünecek?
Seninle bekleyebilir miyim Ege?
İstersen teleskopla ayın yüzeyini de inceleyebilirsin Gaga. Neler oluyor? Ay neden hala görünmüyor?
Ay, uyuyakalmış olmasın. Ha, tüm gece gökyüzünde öylece asılı durmak çok zor olmalı.
<laughs> Ay uyumaz ki. Hava yavaş yavaş kararınca çıkıyordu ortaya. Bugün neden görünmedi hala anlamadım Gaga.
Belki de koca bir yağmur bulutu geçmiştir önüne. Biliyorsun Ege, yağmur bulutları bazen çok kararır. Öyle çok kararır ki güneşi bile kapatabilir.
Olabilir Gaga. Ama tek bir bulut bile yok baksana. Hem bulut olsaydı yıldızları görmemizi de engellemez miydi?
Ha, ha, çok aydınlık bir gece. Yıldızlar nasıl da ışıldıyor öyle. Buldum. Ay çıkmazsa sen de yıldızları görebilirsin. Olmaz mı Ege?
Ama Gaga o kadar çok yıldız var ki.
Ne güzel işte. İçlerinden birini inceleyebilirsin Ege.
Ay gözlemimi yarıda bırakmak istemiyorum ama. Hem bugün gözlemlediğim yıldızı yarın nasıl bulacağım Gaga?
Anladım. Doğa dedektifi Ege ay gözlemini tamamlamaya kararlı.
Kararlıydım aslında. Bugün ayın şeklini çizemeyeceğim galiba. Saat kaç oldu hala çıkmadı ortaya.
Ama ay azıcık geç kaldı diye hemen vazgeçemezsin Ege. Doğa dedektifleri sabırlı olmalı. Sen benden daha sabırlısın. Yani ben senden daha sabırsızım. Yani ben vazgeçmediysem sen de vazgeçmezsin. Ha? Şimdi ne dedim ben?
Kısaca şöyle dedin Gaga. Ayın görünmesi için biraz daha beklemeliyiz.
Ha, evet Ege, tam da öyle demek istemiştim.
En iyisi defterle düşünmek Gaga.
Defter. Nerede bu defter? Oda mı saklandı yoksa? Çıksın artık ortaya. Ha, işte buldum sonunda.
Ay gözlemi için daha ne kadar bekleyebiliriz bilmiyorum. Gaga'nın da benim de uykumuz geldi.
Benim daha çok uykum geldi Ege. Ama ayı görmeden uyuyamam artık.
Ben de bekleyeceğim Gaga. Birazdan annem de gelir yanımıza.
Annen de mi ayı merak ediyormuş Ege?
Evet Gaga. Gözlem defterime bir daha bakayım. Birkaç gün önce ay iyice incelmişti ama hala görebiliyorduk.
Daha da incelmiştir Ege. Görünmüyordur. Uykum.
Belki de yanlış yere bakıyorumdur.
Dur Ege, bir iki kanat çırpar, hemencecik dolaşırım etrafı. Uykum da açılır belki.
Evin arkasına da bakar mısın Gaga?
Bakarım Ege, her yere bakarım.
Ben de o sırada defterimize not alırım Gaga. Ayı saklayacak ne yüksek binalar ne de dağlar var çevremizde. Yağmur bulutları da olmadığına göre her gün gördüğüm ayı neden göremiyorum bugün?
Yok yok, her yere iyice baktım Ege. Evimden, senin odanın penceresinden, o ağacın dalından, şu ağacın dalından, bu ağacın dalından görebiliyordum ayı. Şimdi görünmeyen ay nasıl da büyük bir lamba gibi aydınlatıyordu geceyi.
Ha? Bir lamba gibi. Dolunay. O gün ayın tamamını görüyorsak bugün de... Olabilir. Evet. Gaga buldum galiba.
Ne oldu Ege? Söyler misin bana da?
Çizerek anlatacağım Gaga. Ama önce ayın hareketlerini gördüğüm dergiyi getirmeliyim.
Ben de o sırada uykumu açarım Ege. Ay gelmedi ama uykum geldi.
Geldim Gaga. İşte ayla ilgili her şey var bu sayfada. Günlerdir ayı gözlüyordum. Nasıl göründüğünü de defterime çiziyordum. Teleskopla da yüzeyini yakından görebiliyordum. Bu akşam Gaga da ben de çok bekledik ama bir türlü ayı göremedik. Bir dergide ayın hareketleriyle ilgili resimler görmüştüm. Ay dünyamızın uydusuymuş. Yani dünyamızı izliyormuş. Güneşten aldığı ışığı yansıttığı için onu görebiliyormuşuz. Ay durmadan, dinlenmeden dünyamızın çevresinde döner. Dünyamız da o sırada güneşin çevresinde döner. Bazı günler ay, dünya ile güneşin arasında kalır. O günlerde güneşe bakan tarafı aydınlık, dünyamıza bakan yüzü karanlık olur. Onu bu yüzden göremeyiz. Onu göremediğimiz bu döneme yeni ay denir. Ay yeniden yavaş yavaş görünmeye başlar. Bu kez dünyamız güneşle ayın arasında kalmıştır. Ayın bu dönemine de dolunay denir. Sonunda tamamı görünür. Gaga bu dönme olayını çok sevdi. Ben dünya oldum, o da ay.